Her şeyin başı sağlık. Bunu en iyi anladığımız günleri yaşıyoruz. Bu dersimizde günlük hayatında kullanabileceğin sağlıkla ilgili bazı ifadeleri öğreneceksin. Hazırsan başlayalım mı? Turp gibi, yani sağlığı yerinde, sağlıklı görünen insanlara maşallah turp gibisin deriz. Ya da kendimizi sağlıklı hissediyorsak nasılsın sorusuna turp gibiyim yanıtını veririz. Vitamin deposu ve sert bir sebze olan turp, sağlıklı olduğumuzu belirtmek için kullandığımız kelimelerden biridir. Kanlı canlı, yani sağlıklı, sapasağlam, vücut sağlığı yüzünden belli olan. Bir doktor hastasını kanlı canlı olduğunda rahatlıkla taburcu edebilir. Nur topu gibi, yani sağlıklı, çok güzel ve temiz çocuklar için söylenir. Genelde yeni doğmuş bebekler için kullanırız. Doğumhanenin kapısında bekleyen babaya bu şekilde müjdelendiğini duymuş olabilirsin. Nur topu gibi bir kızınız oldu. Nane molla, yani çok sık hastalanan, sağlıksız, güçsüz ve dayanıksız kimse. Ülkemiz iklimlerine göre ilkbahar ve sonbaharda nezle ve grip çok yaygın görülmeye başlar. Bu zamanlarda kendini biraz kırgın hissediyorsan nasılsın sorusuna nane molla diyerek cevap verebilirsin. Sağlık olsun, yani üzücü bir durum veya bir zarar karşısında avunma sözü olarak söylenen bir söz. Bir zarara uğradık ama önemli değil, üzülmeye değmez. Cana gelecek mala gelsin. Yani canı korumak için mal feda edilir. Örneğin aracıyla hafif bir kaza yapan birisini teselli etmek için bu ifadeyi kullanabilirsin. Güneş girmeyen eve doktor girer. Yani güneşsiz evde hastalığın eksik olmayacağı anlamında kullanılan bir söz. Tüm doğaya canlılık veren güneşten mahrum kalmak hastalığa davetiye çıkarmaktır. Geçmiş olsun. Yani hastalananlara, kaza geçirenlere, beklenmedik büyük bir olumsuz durumdan kurtulanlara söylenen iyi dilek sözü. Sağlıcakla, yani sağlıkla, rahatlık içinde. Dersimizin sonunda bugünlerde sıkça kullandığımız bazı kelimelerin söylenişini birlikte tekrar edelim mi?
Karantina, temizlik, önlem, virüs, tıbbi maske, el dezenfektanı, sabun, kolonya, hasta, hastane, eczane, ilaç, ambulans, acil, doktor. Sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.